Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Merakla beklenen 2022 bursluluk sınav sonuçları açıklandı. Bu videomuzda sonuçlara nereden ulaşabilirsiniz onu göstereceğiz. Bakın, arama motoruna MEB yazıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet adresine giriş yapıyoruz. Aşağıda sınavlar var. Bakın, 2022 yılı İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı sonuç belgesi, bunu tıklıyoruz. Burada TC kimlik numaranızı girerek sonucunuza ulaşabilirsiniz. Umarım hepiniz kazanmışsınızdır. Akşam bununla ilgili bir canlı yayın yapacağız. Canlı yayında görüşmek üzere. Kazanan arkadaşlar için hayırlı olsun. Kazanmayan arkadaşlarımız üzülmesinler. Seneye inşallah onlar da kazanır. Hoşça kalın.